Ne var be, ne var, ne var abi abi sabahtan beri ne var? Ergun mu geldi?
Remzi.
Remzi? Oh, Remzi Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şerefler verdiniz.
Bin mark istemişsin.
Evet, öyle bir şey var evet. Bin mark istedim evet. Evet istedik.
Bu paran. Bu da senet.
<laughs> Değil mi? Tabii. Senetsiz olmaz tabii. Tabii.
Aslında olur senetsiz ama adet yerini bulsun diye.
Abi.
Heh.
Ne yapıyorsun sen? Kim bu adam?
Tamam bir şey yok. Bir şey yok tamam. İmzalayalım hemen.
İsim,
Ahmet. Evet, Ahmet Özdemir.
ödeme ne zaman düşünüyorsunuz?
Düşünmüyoruz yani düşünmedik. Düşünürüz. Ee, önümüzdeki iki üç ay içinde inşallah ödeyeceğiz evet.
İki ay sonra bin dört yüz mark olarak alırız.
bin dört yüz mark. Olur. İyi, güzel. Ya üç ay olmaz mı? Hani üç ay.
Tabii ne demek? Üç ay içinde bin altı yüz mark olarak düzelttim.
Ahmet!
Destur, ödümü patlattın yenge.
Ne yapıyorsun çocuğum sen?
Anne, dayıma olan borcumuzdan kurtuluyorum.
Vallahi bak baban duyarsa kemiklerini kırar ha. O, o neymiş öyle canım, üç aylığına bin marka, bin altı yüz marka. Nereden bulacağız o parayı biz?
Allah büyük anne, sabah ola hayrola. Bakarsın bir iş bulurum, ne bileyim piyango çıkar. Bir şeyler olur. Üç ay ya.